Pazarlama yaklaşık yüz elli yıldır var, satış üç bin yıldır var. Çok eski bir tarihi var satışın. Ve her zaman daha iyi nasıl satarım, daha iyi nasıl satarım sorusu soruluyor. Ancak doğru soru nasıl satarım değil, doğru soru insanlar niçin satın alır? Biz insanların neden satın aldığını, satın alma davranışlarını ve hangi davranışlar sonunda dürtülendiğini bilirsek o zaman iyi bir satıcı oluyoruz. Evet, etik kavramlar, işte belli başlı iyi satıcıların davranışları var. Bunlar nelerdir? İşte bir şirkete parayı sokan tek departman satıştır. Satış departmanıdır. Bunun dışındaki bütün departmanlar para harcarlar. Dolayısıyla satış çok kıymetlidir. Kalifikasyonlarımızın çok güçlü olması gerekir. Ben de saha satıcılığından geldim. Yıllar boyunca satış yaptım. Yaptığım için de yaptığımı anlatırım. Dış görünüşümüzün işte iyi olması, gülümsememiz, bunlar zaten artık böyle default, çok olması gereken şeyler. Biz bunlara halo etkisi deriz. Halo etkisi sadece sizin dış görünüşünüzün iyi olması, iyi bir konuşmacı olmanız değil, aynı zamanda beden dilinizi, jestlerinizi, mimiklerinizi, sesinizin tonunu, işte biz buna crescendo deriz. Sesinizi belli noktada yükseltmek, decrescendo sesi belli zamanlarda alçaltmak. Ne zaman insanları ikna etmek ya da bir şekilde e, olayı orada toparlamak, asıl konunun nerede olduğunu toparlamak istersek ve burada sizin için önemli olan deyip hem decrescendo'ya düşer hem de bir hap e, bilgi olarak verebilirim bir cümlemiz var. İşte burada sizin için önemli olan cümlesini kullanırız. Çünkü benim için önemli olmasındansa müşterim için önemli olması çok önemlidir. Bazı yerlerde coşkuyu ve enerjiyi ayakta tutabilmem için de crescendo denilen sesimi bir perde yükseltmem gerekir. Bunlar aynı zamanda iyi satıcıların aslında topluluk önünde konuşabilme kalifikasyonu, yani yetkinlikleri, kelimeleri sıralarını doğru kullanabilme, öncelik etkisi denilen işte konuştuğumuzda hangi kelimeleri, pozitif hisselli kelimeleri kullanacağımızı iyi belirleyebilme, iyi bir iknacı olabilme. Düşünün, bir mühendis, mimar ya da başka bir e, bölümde oluyor olsanız sizden bu kadar yetkinlik istemez. Ama satıcılara bakın, hedef odaklı olacaksın, kendi kendini motive edeceksin, iyi iknacı olacaksın, artikülasyonun düzgün olacak. Yani artikülasyon ne demek? Harflerin tam ve düzgün şekilde ağızdan çıkartılması. Elma demeyeceksin, o elmadır. Diksiyonun düzgün olacak, dış görünüşü böyle gidiyor. Sürekli beklenti var bizde. Sürekli aslında hedef var. Ama iyi bir satıcı evet'i duyabilmek için kaç tane hayırı duyabileceğini hesaplayabilen kişidir. Ben hep kendimi şöyle motive etmişimdir. on tane teklif verdim. altı tanesi red geldiyse ben düşmem. Şöyle derim. Kalan dört tanesi onaylanacak bir iş modeli. Yani evete yaklaştım. Demek ki çoğunluk olan hayırları eledim. O zaman içsel bir motivasyon da sağlamış oluyoruz. Çok kolay değil ama bir paradigmatik düşünce, yani düşünce yapımızı bu şekilde evirmemiz gerekiyor. E, durumsal liderlik yapmamız gerekiyor. Durumların karşısında karşınızdaki müşteri mesela motivasyonu yüksek ama bizim anlatacağımız konuyla ilgili yetkinlikleri ya da bilgisi azsa ona göre davranmamız farklı. Eğer motivasyonu düşük, bilgisi fazlaysa ona göre davranmamız gerekiyor. Şimdi bunlar tabii benim anlattıklarım bir önceki ya da işte arama motorlarında aradığımızda bulduğumuz işte iyi satıcı şöyle olacak, böyle olacak, dış görünüşü, ceket rengi öyle olacağında farklı şeyler değil mi?
Çünkü satışın temeli iletişimdir. Bana hep sorarlar, hocam satış kapamayı nasıl yaparız? Ben de şöyle cevap veririm. Açmadığınız şeyi kapatamazsınız. Önce iyi bir satış açıcısı olacaksınız. Daha sonra satışı kapatacaksınız ki ben satış kapamaya inanmam. Satış sonuçlandırılır. Çünkü işletmelerin cirolarının yüzde kırk ikisi satış sonrası hizmetten gelir. Hal böyle olunca satış bitmez. Bitmediği için de sonuçlanır. Ama iyi bir satış, satışın takibi ve satış sonrası hizmetlerin bütünü bize o customer experience denilen müşteri deneyimi yaratır. Ve müşteriler memnun kalırlarsa sizinle ömür boyu çalışırlar. Birisine bir kere bir şey satıp prim kazanabilirsiniz. Ama müşterilerinizle arkadaşlık kurarsanız servet kazanırsınız.